Nasıl bir yer ya burası? Ee, şey, pardon, içeride mi kaldınız? Hay Allah ya. Ben e, anahtarı biliyor musunuz nerede olduğunu? Ben getireyim. İ- iyi misiniz? Anahtar nerede ki? Bir dakika ge- getiriyorum şimdi. Nerede ki anahtar ya? Ee, burada, burada bir anahtar var ama bir deneyeyim.
Sen kimsin? Bir onu söylesen.
Ee, şey, ben Kara'nın arkadaşıyım da. Bir saniye, oldu galiba. Hah. Kara'nın arkadaşı. Kim var evde? Kimsin sen? Evimde ne var? Dur! Hırsız var! Polis yardım edin! Dur!
Zeynep,
Benim evime giren kızın burada ne işi var? Ha?
tanıştırayım. Dördüncümüz Aslı.